Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'ye görülmemiş teklif. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Bakanlık binası konferans salonunda basın mensuplarıyla tanışma toplantısı gerçekleştirdi. Bakan Kacır, toplantıda sektör muhabirlerinin sorularını cevapladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Kacır burada yaptığı konuşmada Almanya'nın, Güney Kore'nin ve Fransa'nın kendi otomobil markaları olduğunu hatırlatarak neden Türkiye'nin otomobil markası olmasın dedi. Yani böylesine bir hedefi eleştirmek yerine herkesin aslında buna sahip çıkması lazım. Hatta Türkiye'de bir devrim otomobili rüyası akamete uğramış, bu da milletin gönlünde yer tutan bir meseledir. Yani tabiri caizse içimizde kalmış bir uhdedir. Ama ona rağmen hem siyasi çevreler bunu eleştirdi, hem iş çevrelerinde çok sahiplenilmedi. Bu bir hayal diyen oldu, gerçekçi değil. Dünyada işte otomobil üreten firmalar birleşiyorlar, konsolide oluyorlar, pazar giderek zorlaşıyor, pazar koşulları güçleşiyor. Yeni bir markaya bu pazarda yer yok diyenler oldu. Ya yerli markamız olsa ne olur? Zaten Türkiye'de otomobil üretiliyor, ne fark eder ki diyenler oldu diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.